Ha, birkaç gündür sakin ortalık.
Bizden bahsediyorsun, ülkemizden mi?
Bizden tabii başkomiserim ya. Bu ülkede sular durulmaz.
Doğru söylüyorsun ya. Ne zaman huzur vereceğiz acaba?
Vallahi ben bizden geçtim. Çocuklarımız bulsun yeter bana.
Vay, çocuk faslına geçtiniz yani.
<laughs> Ne faslı ne çocuğu.
Nasıl gidiyor Zeynep'le?
Yok artık. Tek kelime bile alamazsınız ağzımdan.
Hayda, ne oldu şimdi ya?
Siz anlatıyor musunuz bana?
O işi kapattık.
Daha açmadık ki kapatalım.
Ben kapattım.
Oo, benim kaçmam lazım artık.
Kaçtaydı sizinkiler uçağa?
İki saat sonra.
Nereye gidiyorlar?
İzmir'e geçiyorlar. Oradan Çeşme'ye gidecekler. Yılbaşında orada olacaklarmış.
Aa, iyi tamam. Hadi kaç o zaman.
Tamam. Bir şey olursa haberdar edersiniz.
Tamam.
Merkez kırk beş yirmi beş.
kırk beş yirmi beş dinlemede.
Balmumcu Koruk Sokak'ta şüpheli ölüm vakası. Açık adresi veriyorum. Koruk Sokak numara elli dört.
Anlaşıldı merkez.
Kolay gelsin arkadaş.
Sağ olun başkomiserim.
Alpay Topuz, kırk iki yaşında. Doktormuş.
Doktor mu?
Evet başkomiserim.
İhbarı kim yapmış?
Kredi kartını teslim etmeye gelen kurye yapmış başkomiserim. Yoğun gaz kokusu almış. Pencereden baktığında maktulü yerde yatarken görmüş.
Yazılı ifadesi için merkeze aldınız mı?
Evet başkomiserim. Gaz dağıtım firmasına da haber verdik. Bütün sokağın gazını kestiler. Olay yeri gelmeden önce evi havalandırdık. Ee, gaz bütün evi sarmıştı.
Yalnız mı yaşıyormuş?
Evliymiş başkomiserim. Karısı yolda gelmek üzeredir.
Kapı ve pencerelerde zorlama var mı?
Kapı ve pencerelerde hiçbir zorlama yok başkomiserim. Tahmin ediyorum evde yalnızmış.
Tamam, sağ ol. Kafasını mı çarpmış?
Evet başkomiserim. Büyük ihtimalle kilim kaymış. Kafasını sehpanın köşesine vurunca yere düşmüş. Çarpmanın etkisiyle bayılmış olmalı. Sonra da gazdan zehirlenmiş.
Alarm yok mu?
Arkadaşlar incelemeye devam ediyor başkomiserim.
Gaz kaçağı nereden kaynaklanmış?
Mutfaktan başkomiserim. Buyurun.
Bakalım. Süt mü o?
Evet başkomiserim. Tahminlerime göre adam kendine bir kahve yapmış. Sonra ocağa süt koymuş. Süt ısınırken elinde kahvesiyle ayağa kaymış. Düşüp başını vurmuş ve bayılmış. Süt taşınca ocak sönmüş. Ocaktan sızan gaz bütün evi sarmış.
Sadece bu ocaktan çıkan gazın böyle büyük bir evi sarması oldukça zaman alır.
Evet başkomiserim.
Evinde ölü bulunan bir doktor. Kesin ölüm nedeni otopside belirlenecek olsa da işin içinde doğalgazın olduğu besbelli. Bildiğiniz gibi doğalgazın yapısında metan, etan, propan gibi gazlar bulunur. Bunların hiçbiri zehirli değildir. Ama havaya karıştıkça oksijenin oranını düşürürler. Bu yüzden insan ağzı burnu kapatılmışçasına havasızlıktan ölür. Bu durumu odun, kömür, tezek yakanların tam yanmamaya bağlı karbonmonoksit zehirlenmesinden ölümüyle karıştırmamak gerek. Doğalgaz ölümlerinde kanda karbonmonoksit bulunmaz. Doğalgaz kokusuzdur. Sızıntının fark edilebilmesi için içine çürük sarımsak ya da yumurta kokusu veren merkaptan adlı madde katılır. Ne yazık ki yaşlılar, geçici ya da kalıcı nedenlerle koku alma duyusunu kısmen ya da tamamen kaybetmiş olanlar sızıntıyı fark etmez.